Merhaba arkadaşlar, ben Halil Hoca. E, teog iki sınavından sonra bir artık sınavla ilgili genel bir değerlendirme yapacağız beraberce. Şimdi e, sınava giren arkadaşlara baktığımız zaman teog bire göre daha kolay olduğunu söylüyorlar. Aslında teog birde konu sayısı daha azdı. teog ikide aslında çok daha fazla konu vardı. Fakat arkadaşlar e, şunu söylüyorlar. teog ikide daha iyi netler yaptık. yüzde sekseni, yüzde doksanı böyle diyor. İnşallah herhalde e, çoğunun da öyledir diye düşünüyorum. Peki yıl sonu başarı puanımıza bir de teog bir ile teog ikinin puanları aritmetik ortalaması gelecek. E, çıkan sonucu da bu iki sayının toplamının e, ikiye bölümü de bizim yerleştirme puanımız olacak arkadaşlar. Şimdi hemen e, puan mı önemli, yüzdelik dilim mi önemli? Bir bakalım. E, tercihler döneminde hangisi daha önemli olacak? Aslında arkadaşlar şöyle bir şey var. Puan da önemli, yüzdelik dilim de önemli. Ama e, puanlar yıllara göre değişebilir arkadaşlar. Mesela bir okulun puanı bazen düşer, bazen çıkabilir. E, yüzdelik dilimler biraz daha gerçekçi cevaplar verecektir bizim için. Peki e, bu aşamada neler olacak? Bu süreç nasıl işleyecek? Bakalım bir. E, Haziran'ın ilk haftasında arkadaşlar size sınav sonuçlarını açıklayacak Milli Eğitim Bakanlığı. Büyük ihtimalle ilk haftasının sonunda açıklarlar. Yani yazılı notu olarak açıklayacaklar sisteme. Yazılı notu olarak girecekler. Temmuz ayının başında da yerleştirme puanınız ilan edilecek. Yani orada ne, ne yapılacak arkadaşlar? Türkiye'deki yüzdelik diliminizi öğreneceksiniz. Bir de yerleştirme puanınız çıkacak. E, Temmuz ayının ortasında da hemen hemen ne olacak arkadaşlar? Tercihler dönemi başlıyor. Tabii ki e, bu tarihler Milli Eğitim Bakanlığı değiştirebilir. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Şimdi okulların bir önceki yıl taban puanları ve yüzdelik dilimlerini en doğru bir şekilde nereden öğrenebiliriz arkadaşlar? E-okul üzerinden öğrenebiliriz. Yani e-okuldaki meb nokta gov nokta tr adresinden, e-okul meb nokta gov nokta tr adresinden öğrenebiliriz arkadaşlar. Burada zaten e, e-okul şöyle bir şey yapıyor orada. E, sıralamada yardımcı olmak için bir tercih robotu gibi bir şey de çalıştırıyor. Ha, bunun dışında başka sitelerde de e, taban puanları bulamaz mısınız? Bulabilirsiniz. Ama tekrar söylüyorum. Bir önceki yılın, mesela atıyorum şimdi iki bin on yedi yılında tercih yapacaksanız iki bin on altı yılının taban puanlarını ve yüzdelik dilimlerine bakmanız gerekir arkadaşlar. Yoksa diğer türlü ne olacaktır? Aldatıcı olacaktır. Peki hemen bakalım, biz birkaç yer e, çıkarmıştık. Şimdi büyük şehirlerden başlamak üzere. E, tabii e, İstanbul deyince akla ilk önce ne geliyor? Galatasaray Lisesi geliyor arkadaşlar. E, Galatasaray Üniversitesi Galatasaray Lisesi geliyor. Türkiye'deki yüzdelik dilimine baktığımız zaman arkadaşlar Türkiye'deki yüzdelik dilimi kaç? sıfır virgül sıfır üçlerde. Bu ne demektir biliyor musunuz? Ee, sınava bir milyon iki yüz bin aday giriyorsa bu adaylar içerisinde yüzde sıfır virgül sıfır üç içerisine giren adaylardan ancak öğrenci alıyor. Bu da en son öğrenci tabii. En son giren öğrencinin e, yüzdelik dilimi.
E, genelde böyle bir yüzdelik dilimle karşılaşacaksınız. İşte bu sıralamaya göre işte Fatih, Beşiktaş Kabataş Erkek Lisesi, Fatih Çapa Fen Lisesi şeklinde gerilere doğru gidiyor. bir milyon iki yüz bin içerisinden sıfır virgül sıfır üçü nasıl hesaplayacağınızı e, biliyorsunuzdur. E, şöyle bir dilim aslında bu. E, bir milyon iki yüz bini yüze bölüp sıfır virgül sıfır üç ile çarpıyorlar. Bu da yaklaşık olarak ne olacaktır? E, herhalde e, Türkiye'deki ilk üç yüz elli, üç yüz altmış, dört yüzlere giren öğrenciler ancak Galatasaray Lisesi'ne girebilir demektir arkadaşlar. Peki Ankara'ya bakalım. Ankara'da durum çok mu farklı? Hayır, aslında Ankara Fen Lisesi mesela yüzde sıfır virgül on ikilerle alıyor bakın. Bu dilimler çok önemli. Bu dilimler yani normalde ileride üniversite hazırlıkta mesela karşınıza çıkacak tıp fakültelerine potansiyel öğrenci gönderiyor demektir. Veya Türkiye'deki en iyi üniversitelere öğrenci gönderen okullar demektir. Ha, bu sıralamanın ben hepsini okumayacağım size. İşte e, Ankara'daki bütün fen liseleri veya Anadolu liselerini yüzdelik dilimler bu şekilde aşağı doğru iner. yüzde dörtlere, yüzde dört virgül yedilere bütün okulları alma şansımız olmadı. Mesela İzmir'de bakalım. İzmir'de en yüksek hangisi var? Bornova İzmir Fen Lisesi var arkadaşlar. Türkiye yüzdelik dilimi kaç? sıfır virgül on üçlerle almış arkadaşlar. Peki e, Adana'ya bakalım. Adana'da Adana Fen Lisesi var. Türkiye yüzdelik dilimi sıfır virgül elli yedilerde. E, yüzde on birlerde de okul var. Mesela Yüreğir'deki Seyhan Rotary Anadolu Lisesi yüzde on birlerde bir puanla e, yüzdelik dilimle almış. E, hemen Konya'ya bakalım. Konya'da Konya'da birinci sırada hangi okul görünüyor? Konya Meram Fen Lisesi görünüyor. Yıllardır da zaten o dilimin içerisinde. Türkiye'deki altı ya da yedinci okul içerisinde. Ha, burada ekstra bir şey daha ekledik. Şimdi e, geçen seneki taban puanları, bir de ek yerleştirmelerden sonraki oluşan taban puanları var. Bunları bazı sitelerde bulabilirsiniz. E, bir arama yaptırırsanız bulabilirsiniz bunları. Yüzdelik dilim e, sıfır virgül kırk üçlerdeymiş. Peki bu geçen sene e, sıfır virgül kırk üçteki bir öğrencinin e, yüzdelik dilime giren bu öğrencinin puanı kaçlardaymış? Arkadaşlar dört yüz doksan ikideymiş. Mesela dört yüz on beşte bir okul var. Neresi? Selçuklu'daki Dumlupınar Anadolu Lisesi arkadaşlar. yüzde on altılarla almış. Mesela yüzde on altı virgül otuz altılık dilimlerle almış. Biz e, sınav sonuçları açıklandığı zaman, yerleştirme puanımız çıktığı zaman Türkiye'deki yüzdelik dilimimiz nedir? Ona muhakkak bakmamız gerekiyor. Puanlar değişebilir arkadaşlar, oynayabilir. Ha, yüzdelik dilimler oynamaz mı? Onlar da oynayabilir. Bazen Milli Eğitim Bakanlığı ne yapıyor? Kontenjanlarla oynuyor, değiştiriyor. E, o zaman onlar da değişebilir. Mesela Antalya'ya bakalım. Antalya'daki e, en iyi sıradaki yüksek, e, en yüksek puanlı okul hangisi? E, Döşemealtı'ndaki Yusuf Ziya Öner Fen Lisesi görünüyor. Türkiye yüzdelik dilimi kaç mesela? yüzde sıfır virgül elli üçlerde.
Evet, yüzde yedilerde mesela Manavgat'ta bir Manavgat Anadolu Lisesi var. Yine başka fen liseleri de var. Dikkat ederseniz bakın bazı Anadolu liseleri fen liselerinin üstünde yüzdelik dilimlerle almış. Neden? Çünkü e, bazen şehir merkezlerindeki Anadolu liseleri e, çok daha iyi öğrenci, e, belli bir puan üstündeki öğrencileri toplayabiliyor arkadaşlar. Mesela Osmaniye'den aldık. E, Osmaniye'de Osmaniye Fen Lisesi yüzde bir virgül yirmi üçlerle e, kapatmış arkadaşlar. E, işte devamında Kadirli, Düziçi Fen Lisesi ve devam ediyor bu şekilde. Bu e, yüzde bir virgül yirmi üç. Biraz sonra bununla ilgili bir şey söyleyeceğim size. yüzde iki virgül seksen beş, yüzde bir virgül yirmi üç nerelere karşılık geliyor? Hemen onlara bakabiliriz. Mesela yüzde bir virgül yirmi üç. İşte Mersin'deki bir okulla kıyaslayalım. Bakalım mesela Mersin'de birinci sırada hangi okul var? Eyüp Aygar Fen Lisesi var. Türkiye'deki yüzdelik dilimi sıfır virgül yetmiş beş. E, ikinci sırada Yahya Akel Fen Lisesi var. yüzde bir virgül otuz yedilerle almış arkadaşlar. Peki biraz önce Osmaniye'ye bakmıştık. Mesela yüzde bir virgül yirmi üç neydi? Osmaniye Fen Lisesi'ydi. Ha, buradan bir e, puan çıkarabilir miyiz? Çıkarabiliriz arkadaşlar. Mesela dört yüz seksen beş ile almış Yahya Akel Fen Lisesi geçen sene. En düşük e, aldığı öğrenci dört yüz seksen beşlerdeymiş. E demek ki Osmaniye Fen Lisesi dört yüz seksen beşlerden daha yukarıda bir puanla almış. Yani dört yüz seksen altı, dört yüz seksen yedi gibi bir e, puanla almış. dört yüz seksen yedinin de çok da üstüne çıkmamıştır zaten. Peki mesela Mersin'de çok düşük sıralarda okullar yok mu? Var arkadaşlar. Ee, şimdi yüzde otuz dörtlerle yüzde kırk birlerle alan var. Mesela Erdem'de Kargıpınarı Anadolu Lisesi almış. Ee, üç yüz yirmi yedi küsür puanla almış. yüzde kırk birlik bir yüzdelik dilimle almış. Yine e, Anamur'da Anamur Anadolu Lisesi bakın yüzde on ikilerle almış. Ee, Anamur'daki Şehit İbrahim Armut Fen Lisesi yüzde altı virgül doksan ikilerle almış ve dört yüz kırk beşlerle almış mesela. Geçen sene bakın bunlar geçen senenin puanları. Ha birisi size de dese ki e, iki bin on yedinin taban puanları veya yüzdelik dilimleri diye bir e, haber verirlerse o haberi veren arkadaşlara güvenmeyin. Niye? Çünkü iki bin on yedinin taban puanlarını ve yüzdelik dilimlerini arkadaşlar sizler oluşturacaksınız. Mesela e, Hatay bölgesinden e, birkaç okulda almıştım. Neler var? İşte İskenderun. İskenderun Tosçelik geçen sene yüzde bir virgül otuz beş almış. E, taban puan olarak yüzde kaçmış? dört yüz seksen üçlerle kapatmış arkadaşlar. Mesela dört yola bakalım. dört yol Fen Lisesi yüzde üç virgül yirmi dokuzluk bir dilimde almış. Peki e, taban puanı kaç? dört yüz yetmiş üçlerde bir taban puanı var. E, atıyorum mesela dört yol, dört yolda mesela neresi var? dört yol Atatürk Anadolu. yüzde yirmi dokuzlarla kapatmış ve üç yüz elli dörtlük bir puanla almış. Bu sene de hemen hemen o civarlarda olacaktır. Yani ne olabilir? teog iki biraz kolay geldiği için insanlara Puanlarda hafif bir yükselme olabilir. Fakat yüzdelik dilimler çok fazla sapmayacaktır. Yüzdelik dilimler esas e, sapmasına sebep olan şey e, okullardaki kontenjandır arkadaşlar. Mesela Milli Eğitim Bakanlığı bir okulun kontenjanını artırırsa, e, örnek veriyorum. Mesela dört Yol Fen Lisesi yüz elli öğrenci değil de yüz seksen öğrenci alacak derse bu yüzdelik dilim üç virgül yirmi dokuz değil de e, dörtlere düşer. E, bu sefer taban puan dört yüz yetmiş üç değil de dört yüz altmış dokuzlara gerileyecektir. Yani bir okulun kontenjanı ne kadar yükselirse oraya girme şansınız o kadar artacaktır arkadaşlar. Peki ee, şimdi artık geri kalan süre içerisinde neler yapacağız? Arkadaşlar geri kalan süre içerisinde tercihlerle ilgili bir sorunuz olursa o dönemde görüşebiliriz. Ama öncelikle üçüncü yazılılar arkadaşlar. üçüncü yazılılar çok önemli. Çünkü üçüncü yazılılar halen bize puan getiren dilimler. Şimdi teog iki eğer çoğu kimsenin kolay gelmiş ve e, fulleyen sayısı biraz daha fazla ise puanlarda bir yükselme olabilir. Peki o zaman sıralamayı ne belirleyecektir arkadaşlar? Tabii ki okul puanları belirleyecektir. Onun için okul puanlarımızın daha iyi olması gerekir. Yani altı yediye herhangi bir şey yapamayız ama sekizinci sınıf not ortalamamızı biraz daha iyi hale getirebiliriz. Onun için sekizinci sınıftaki son kalan üçüncü yazılıları da iyi bir şekilde geçirmeye bakalım. Tercihler döneminde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.